Bazı bilgiler vardır. Öğrenilmesi değil, bilinmemesi gerekir. Kaf Dağı bu bilgilerden biridir. Çünkü eski metinlerde bu dağ için tek bir uyarı yapılır. Orası insan için uygun değildir. Peki neden? Eğer Kaf Dağı sadece bir efsane ise neden gidilmemesi özellikle vurgulanıyor? Ve neden farklı kültürlerde aynı sınır fikri tekrar tekrar karşımıza çıkıyor? Bu videoda sana kesin cevaplar vermeyeceğim. Ama bazı ihtimalleri göstereceğim. Kaf Dağı klasik anlamda bir dağ değildir. Kaynaklarda şu şekilde tarif edilir. Dünyayı çevreler görünmezdir fiziksel olduğu kadar. Kavramsaldır bazı anlatılara göre gökyüzünün rengi bile Kaf Dağı'nın yansımasıdır. Yani Kaf Dağı bir yer değil, bir sınırdır. Buraya kadar anlatılanlar masum görünebilir. Ama asıl mesele şudur. Eski metinler Kaf Dağı'nda durmaz. Dağın arkasını anlatır. Bazı kaynaklara göre Kaf Dağı'nın ardında Yeddi Beyza ve Meşmeşiye bulunur. Buralar için ortak bir ifade kullanılır. İnsan dışı. Meşmeşiye'de yaşayan varlıklar için ne insan denir, ne cin, ne de melek. Kaynaklar onları sadece tek bir kelimeyle tanımlar. Acayipler. Bu kelime bilinçli seçilmiştir. Çünkü anlatanlar bile ne gördüklerini tam olarak açıklayamaz. Meşmeşiye, zamanın ve mekanın sabit olmadığı bir alan olarak tarif edilir. Şekiller değişir, mesafeler anlamsızlaşır, algı bozulur. Bazı anlatılara göre oraya giren geri dönemez, dönenler ise eskisi gibi değildir. Bu noktada soru şudur. Bu anlatılar bir yeri mi tarif ediyor, yoksa insan algısının sınırını mı? Bu anlatılar için üç temel açıklama vardır. Birinci ihtimal, bunlar semboliktir. İnsanın bilme sınırını anlatır. İkinci ihtimal, bu yerler fiziksel olarak vardır ama bilinçli şekilde gizlenmiştir. Üçüncü ihtimal ise daha rahatsız edicidir. Bu alanlar gerçektir. Ama insan zihni için uygun değildir. Kaf Dağı anlatısı tek değildir. Tibet'te Şambala, Antik Yunan'da Hiperborea, ezoterik metinlerde Agartha. Hepsi aynı şeyi söyler. Ulaşılamayan yerler, seçilmişlik, yasaklı bilgi. Bu kadar benzerlik tesadüf olmayabilir. Belki Kaf Dağı hiçbir zaman bir dağ olmadı. Belki Yeddi Beyza ve Meşmeşiye birer ülke değil. Belki de bu anlatılar insanın gitmemesi gereken noktaları tarif ediyordu. Şunu düşünmeni istiyorum. Eğer bazı bilgiler gerçekten tehlikeliyse onları bilmek ister miydin? Yorumlara yaz.